Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi e, Cumhuriyet Mahallesi tarafında bir su kaçak adresimiz vardı. Karadeniz ile Cumhuriyet arası. Evet, geldik buraya, su kaçağının noktası olarak tespit ettik. Kaçağımız şu bölgede. Bir kıralım, bir kaçağımızın yeri noktası olarak tespit ettiğimiz yerden var. Evet, görüyorsunuz kaçağımızın olduğu yer tam olarak şu dişlide. Bakın.
İyi burada burada anne.
Çok küçük küçük kaçırıyor.
Toplu iğne gibi.
Bakın. Evet, şurası. Zaten suyun aktığı yer.
Ha bak ıslaklık.
Evet.
Hmm, tamam iyi ya.
Öyle fazla da bir kaçırma yoktu abla. Evet, damladı. Bakın.
Her şeyi alıyoruz.
Evet. Tamam Yılmaz abi, kaçak burada abi.
Tamam iyi ya.
Evet.
Allah'ıma şükürler olsun.
Ya fazla ona.
Evet, kaçağımızı noktası olarak tespit ettiğimiz yerde çıktı. Tabi burada iç dişli T var. Bunu ondan dolayı halledeceğiz şimdi.
Artık gerisi
Evet. Bakın kaçağımız burada.
Tamam
Çok inceden inceden kaçırıyor.
görünmez kaçar. Saklanmış.
Oradan demek ki o köşeden sızdı.
O su işte sanki yürüyor işte.
şey.
Gene ben şu atları falan bildiğin gibi bir şeyler ederim. Böyle yaparım onları. Ne alayım ben
Ya oraya.
Bakın elime bakın.
onu?
Ben sana devredeceğim.
Suyun elime attığını.
Getirdin mi?
Getirmedim.
Ha.
Ha, bir garanti olsun da da yani ne olduğunu bilmiyor çünkü. Buraya ben şimdi bana kalsa bu.
Tabi bu soğuk su hattında patlamış. Bu eskiden burada bas vanası vardı.
Basit tamam.
Tuvalete doğru giden bas vanası. Burası aşağısı tuvalet. Burayı kullanmıyorlar. Evet.
Böyle.
Evet, şöyle görüyorsunuz bir karış yer kadar burada kaçağımızın tamiratını yapıyoruz.
Allah halan da ne para biriktir.
Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilir. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize. Tabi soğuk su hattında patlamıştı bu.